Okay, go!
Ali Osman çok heyecanlı ama bir o kadar da güven veriyor. Bakın bakın, çok güzel bir taktikle havadayken bottan ayrılıveriyor. Böylece kontrolünü elinde tutuyor. Bravo Ali Osman. Film sahnesi gibi yaptı çocuk. Ali Osman 24 yaşında, 1.80 boyunda ve Rizeli. Bu çocuk bölüm boyunca bize keyifli dakikalar yaşattı. Gerçekten başarılı bir sporcu. Seri hareketlerle yüzüyor ve Kurbağalı Dere'nin başlangıcına kolayca varıyor. Bu mevsimde Kurbağalı Dere'de adeta çağlayan olmuş, üstümüze geliyor. Ali Osman o kadar hızlı çıktı ki sudan takip edemedim. İnanılmaz seri şekilde çıkıverdi Kurbağalı Dere'yi. Aferin sana. Bakın sona doğru sel de geldi üzerine. Ama bu çocuk hiç engel tanıyan biri değil. Büyük finale kalması halinde Türkler için avantaj sağlayacak. Bu sene Düden Şelalemizin suyu tekrar gelmiş ve bir de tahterevalli eklemişler. Ama Ali Osman o kadar hızlı ki bir şey anlatmaya zaman bile kalmıyor bize. Tavşan kaçın başında düşündü biraz Ali Osman. Burası çok zorlu bir geçiş. Hem dengeli olmanız gerekiyor hem de hızlı. Aman dikkat. Çok güzel bir zamanlamayla çıkıyor Ali Osman. Kollar çok hızlı. Ali Osman onlardan da hızlı ve başarıyor. Hani çocuğa nazar değdirmekten korkuyorum neredeyse. O kadar doğru geçti ki tavşan kaçı. Bakın adımlar ne kadar sağlam atılıyor. Dengeyi mükemmel sağlıyor. Bravo, bravo, çok güzel. Bir saniye bile dinlenmeden saldırıyor Laskopat Ali Osman. Döner sermayenin dönmesine falan aldırmıyor. Az bir duraksamayla üçüncüsüne ulaşıyor. Parkur rekoru geliyor olabilir. Ayağına dikkat edin. Ne kadar doğru bir yere basıyor ve çıkışını tam zamanında yapıyor. Ali Osman son platformda tek bir atlayış yapacak ve 1.10, inanılmaz bir süre. Biz mi yanlış tuttuk diye bakıyorum. Hayır, süre 1.10. Sanıyorum bu bir rekor.
Superman!
Şovunu da yapmayı ihmal etmiyor Ali Osman. Hak etti doğrusu. Helal olsun Laskopat'a.
Hoppa! Ne yaptın sen ya?
Bitti mi ya?
Gel yanıma.
Ne çabuk.
Taklacı Laskopat Ali Osman. Ne yaptın sen?
Evet.
Ha, burası.
Yaptım bitti.
Evet.
Oldu bitti. Dediğim gibi sloganı duydun mu?
Duymadım.
Heyecanlıyım. Bir o kadar iddialıyım. Ama ben bunun için varım. Başardık inşallah. Burada şampiyon, büyük finalde şampiyon. Her zaman güveniyorum. Teşekkürler.
Yani seni tebrik ediyoruz. Diyorum ki izleyici ve ben süreni biliyoruz ama sen bilmiyorsun.
Evet.
Ama muhteşemdin, o kadar söyleyeyim.
Herkese teşekkürler. Türkiye! Wipeout.
Bir de ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Bir de ne diyoruz?
Laskopat mı diyeceğiz? Fıt fıt mı diye bağıracağım?
Ne diyorlar?
Laskopat mı diyeceğim? Fıt fıt diye bağırılır mı? <laughs> Burada ıslak tutmadı yağmurda diye. Ağlar tutmadı.